Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 7 ay aranın ardından hep beraber birlikte video çekeceğiz. Bugün Minecraft'ta Zoo moduyla, yani hayvanat bahçesi moduyla hepinizin karşısındayım. Ve hayvanat bahçesi gezeceğiz bugün. O zaman gezmeye başlayalım. Haydi gidelim. Şuraya kırsak bir şey demezler değil mi? Hadi girelim. Burada <clears throat> ilk öncelikle bir gişe gözüküyor. İngilizce yazıyor. İngilizcesi iyi olanlar okusun, iyi olmayanlar geçsin burayı. Gişemsi bir şey var. Şurada ne var acaba? Çaktırmadan bakalım. Büyük sandık demiş, şey içine de bir şey koymamışlar. Bizi kazıklıyorlar. Şuradan bir tane harita alalım. Girelim. İlk olarak şuraya bakalım ne varmış. Ha, burası şey, oyuncak dükkanı gibi bir şey. Şunun içinde ne var? Gene bir şey yok. Acaba bunlar gerçek mi yoksa oyuncak mı? Bunlar gerçek. Ha, gerçeğimsi oyuncak. Şuraya bakalım bir de. Burası da yemek yeri gibi bir şey. Kapıyı örtmedim, çaktırmayın. <laughs> Az hızlı gidelim de tempolu koşu yapalım. Şurada ne var? Bir de şuraya bakalım. Burası da <clears throat> başka bir yemek dükkanı. Arkadaşlar, eğer buranın adını merak eden olursa yorumlara yazarım. Burada ne var? Mamalli. Mamalia. Linux diyor. Bir de şuralara gidelim. Burada ne var? Herhalde bunlar ilerideler. Yaratıcı modunda olduğum için birazcık uçarak bakalım şöyle.
Ha, ayı varmış burada. Güzel, iyi. Ayı. Ayıların adı falan da var. Lüks. Geyik ve sincap var burada da. Geyikleri severim. Çok sevdiğim hayvanlardır. Bu neyse, bunun sesi de bir değişik. Diye çıkıyor sesi. Sincaplar falan da var burada. Bunun sesini hiç sevmedim. Gıcığıma gidiyor. Burada susamuru var herhalde. Susamuru mu bunlar? Bakalım. Mamalia. Kandensis. Kandensis ne? Adları mı kandensis? Neyse, İngilizcesi iyi olanlar okusun yine. İngilizcesi olmayanlar geçsin. Böyle bank gibi şeyler var. Burada ne var? Bazı kafesler boş herhalde. Anladığıma göre. Arkadaşlar bunun kusuruna bakmayın.
Ve gittiğim her
Arada sırada reklam gelebilir. Belki keserim buraları. Ha, çita varmış burada. Bunları göremedik ama çita varmış. Atları var bunların ya herhalde. At etiketi var üstünde. Ah, gördün mü? Lina. Lina A'ymış adı da. Eğer hayvanat bahçesini sevdiyseniz like atıp beğenin. Ay, like atıp abone olun. Burada da timsah var. Burada otlu arazi gibi bir şey var. Burada da başka bir çeşit bir timsah gibi bir şey var. Kertenkele herhalde. Burada ne var? Burası boş mu? İleride mi yoksa? Bir girek de bakalım. Boş herhalde burası. Çünkü hayvan gözükmüyor.
Boş boş. Boş burası. Ha, burada kızıl tilki var. Kızıl panda. Çok tatlı. Yerim ben seni. Neyse gidelim. Aa. Altı. Burada balıklar var. Küçük burlap balıklar. Ha. Geldim içeriye. Herhalde burada normal Minecraft balıkları var. Mod değil. Evet, morina ile somon var. Hiç kimse yok, tek ben. Acaba neden? Şöyle ilerleyelim. Burada ne var acaba? Şöyle şuradan gündüz yapalım. Burada zebralar var. Bir de zürafalar var. Arkadaşlar bence zürafa demek bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü zürafa demek daha güzel. Tek flamingo var burada herhalde. <laughs> Ha, şuralarda varmış. Şurada filler var. Bu filler niye oradan çıkmıyorlar? Allah Allah. Ha, cam varmış. Kocaman. Gezmediğimiz yer kaldı mı acaba? Birazcık ilerlere gidelim uçarak. Çünkü yaratıcı modundayız yani. Bunun keyfini çıkarmak lazım. Arkadaşlar bir dahaki videomuz ne olsun veyahut da ne yapalım? Veyahut da başka önerdiğiniz oyunlar var mı? Öyle şeyler de olabilir. Şurada ne var? Burada da tilki var herhalde. Doğru sanarsam. Kaplan varmış. Şöyle gidelim birazcık da. Penguen gibi bir ev var. Değişik. Şurada ne var? Burada boş mu? Hayvan yok burada. Aha. Değişik filler var burada. Daha küçük onlardan. Daha deminkilerden.
Gezmediğimiz yer kaldı mı? Bakalım, birazcık ilerlere gidelim şöyle. Evet, bir de bakalım. Gezmediğimiz yer kalmamış, tamam. Buralarda. Yani gezilecek yer yok. Ha, şurada var. Burada da şu ne ya? Susamurları var. Hani şey sandım. Bu ne? Bu da fok balığı. Burada rakun var. Raco 10. Evet, sanırsam gezmediğimiz yer kalmadı. Gene dırırırlara geldiğimize göre bitti demektir. Tüm hayvanları gezdik. Bu kadardı. Aslanlar falan da vardır fakat çok karışık bir hayvanat bahçesi. Çok büyük. Ondan dolayı onların yerini bilmiyorum. Yani yumurtalara baksak oradan bir şey gözükür. Bakalım. Bayağı bir var yani kısacası. Mesela şu ne? Şunlara baktık mı diyelim mesela. Şu üçünü bakalım bir baktık mı diye bir elimize alalım. Yani tapir falan falan var. Bunların direkt yumurtalarını diğer videoda göstereyim arkadaşlar. Yani hayvanat bahçesi değil de bunları direkt daha boş bir arazide. Mesela buradaki fil falan var. Bu file bakmadık mesela. Buna da bakmadık. Bu deveye de bakmadık. Bir dahaki videomuzda yani <clears throat> bu videoya kaç like gelince olsun? 25 like olsun. 25 like gelince bu videoya şöyle az açılsın şuralar. Gidelim. 25 like gelirse burada, tam burada bu hayvanat bahçesinde kullanılmış olan yumurtadaki hayvanları bakacağız. Hep beraber bakacağız. Bazıları da güzel günler dilerim. Bye.